Eylesin. Rabbim bizleri de bu tabloya bakıp ölümden ibret alıp ölüme hazırlıklı olabilenlerden Mevla bizleri eylesin. Rabbim ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Büyüklerimizin duasında buyurdukları gibi Rabbim hayatın da hayırlısını, yaşantının da hayırlısını, evladın da hayırlısını, ölümün de hayırlısını Rabbim cümlemize nasip eylesin. Tabii burada çok söylenecek bir söz yok açıkçası. Her birimiz için muhakkak gerçekleşecek olan bir nokta, bir vaat. Şair öyle diyor. Hiç kimse telaş etmesin boşa, gözünüz doyacak toprağa taşa. Beni imanımla bırakın baş başa, bütün dünyayı size bıraktım dediği gibi imanla, Kur'an'la göçebilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin inşallah. Üsküdar Müftümüz aramızda, Beykoz Müftümüz aramızda, çok kıymetli hocalarımız aramızda. Hepinize hoş geldin diyorum. Cenab-ı Hak her bir attığımız adımın karşılığını cennet olarak bizlere lütfeylesin inşallah. Tekrardan Rabbimize rahmetiyle muamele eylesin. Kardeşimize geride kalanlarına da sabırlar ve metanetler ihsan eylesin. Evet muhterem cemaat, biliyorsunuz Müslümanlar olarak bizler son yolculuğumuzda kardeşlerimiz için bir hüsnü şehadette bulunuyoruz. Biz bu kıymetli yavrumuzun, kardeşimizin Allah'a inanan, peygambere inanan bir Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Onunla ilgili dünya ve ahiretle alakalı taalluk etmiş olan hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim bu hüsnü şehadetinizi kabul ve makbul eylesin. Rabbim kardeşimizin bu yolculuğunu kendisi için hayırlı ve mübarek eylesin.
Allahu Ekber. Değerli Hazirun, otobüs buradan inşallah saat üçte kalkış yapacak. Cenaze yarın e, Rize'de defnedilecek. Rabbim cümle geçmişlerimize rahmet eylesin inşallah.
Şöyle.